Çay mı diyor?
Tabii.
Ee,
İpçisinde Allah var. Ondan çok istiyorum.
Biri benim ya.
Birlik var ya, ipçi bak yağmur yağıyor. kırk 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 beş gün. Şu tuğlalar, şu kerpiçler üst üstüne yemeyek. Kamyonlara diyor, kırarlara kam.
Değerli dostlar, köyümüz Karacabey Köyü'nün e, cami lojmanımızın son odasını inşa ediyoruz.
Diyor, Robin diyor, diyor, Robin diyor. Bana bak.
Evet.
Minarede
Evet.
mikrofon sende. Buyurun.
Yaptık, Allah kabul etsin. Yaptık bari, bitirmek üzereyiz. Lojmanı da bitirmek üzereyiz. Yarın çatı çatacak. Allah izin verirse, kısmet olursa.
Hoca, buraya Umar şey derse gönder artık beş on getir, on on getirsin.
Malzememiz eksik gelirse ara verebiliriz. Efendime söyleyeyim işte. Çalışıyoruz bakalım. Allah kabul etsin. Hayır.
Allah razı olsun.
Allah. Allah. Her çeşit pencere bulur adam. Bir de bilir.
Ustalara sabah saat sekizde kahvaltı hazırlamak.